Sosyal medyanın aldatıcı tarafları sizi mutsuzluğa itebilir arkadaşlar. Aslında hiç kimse tam anlamıyla mutlu değildir. Ancak mış gibi yapmayı alışkanlık haline getirmişiz. Bilim insanları bunun adını ördek sendromu koymuş. Garip bir isim değil mi? Evet, bence de biraz garip. İlk olarak Stanford Üniversitesi tarafından keşfedilen bu sendrom zihinsel bir sağlık problemi değil arkadaşlar. Fakat yine de zaman içerisinde gerçek zihinsel sağlık etkileri ortaya çıkarabilirmiş. Ördek sendromunda özellikle sosyal medyada mükemmel bir yaşam algısı oluşturmaya ya da göstermeye çalışıyoruz. Ancak çok çalıştığımızı, mücadele ettiğimizi her nedense gizliyoruz. Aslında su yüzeyinin altında hırslı bir şekilde kürek çeken ancak zahmetsizce yüzer görünen ördeklerin görüntüsü gibi ne yapıyoruz? Yapay bir kişilik oluşturuyoruz. Kabul edelim ki çoğumuz suyun üzerinde tıpkı dans eder gibi estetik bir tavırla yüzen ördekleri hayranlıkla seyretmişizdir. Ancak suyun üst kısmından bakınca her şeyin fazlasıyla yolunda göründüğü bu manzaraya nazaran suyun altında oldukça karmaşık bir dünya vardır. Ördekler suyun altında o küçük perdeli ayaklarını hızla çarparak suyla mücadele ederler. Yani suyun üzerinden her şey kusursuz görünüyor olsa da suyun altında bambaşka bir gerçeklik vardır. Eğer sizin ördek sendromunuz varsa hayatınızın mükemmel olmadığını başkalarının öğrenmesinden korkabilirsiniz. İnsanlar çoğu zaman çevresine başarılı bir birey profili göstermek isterler. Ancak bunu yaparken mücadele etmeden, savaşmadan veya çaba göstermeden başarıya ulaştıkları izlenimini vermek isterler. Hani şöyle düşününce aslında gurur duyulacak bir olay ama böyle bir kompleksin içine girerler. Fakat arkadaşlar hiç kimse nedense başarısız olduğu anları ve kötü yanlarını başkaları fark etsin istemiyor, istemez. Genellikle kurgulanmış mutluluk ifadeleri ile kötü anlar ve hisler, yani duygular gizleniyor. Emojilerle de süsleniyor. Kişi bu şekilde kaygı ve depresyondan uzaklaştığını düşünüyor. Fakat bu sadece geçici bir gizlenme yöntemidir arkadaşlar. Öte yandan hani bu durum kişilerin öz saygılarının azalmasına ve depresyon hissine daha yakın hissetmelerine zemin hazırlıyor. Çünkü yapılan araştırmalara göre idealize ettiğimiz yaşam ile gerçek yaşam arasındaki mesafenin açılması O mesafe açılırsa, yani idealize yaşam ve gerçek yaşam, birden fazla psikolojik sorun ortaya çıkıyor arkadaşlar. Sürekli kıyas yaparak başkalarının daha iyi durumda olduğunu düşünmeyin. İnanın, inanın onlar size imreniyordur, siz farkında değilsiniz. Her şey yolunda değilken, her şey yolundaymış gibi davranmanıza, mış gibi davranmanıza da hiç gerek yok. Neyseniz o şekilde davranın. Ailenizle gurur duyun, sevdiklerinizle konuşun. Çok fazla paylaşım yapmak yerine anlamlı paylaşımlar yapın. Abartılı ya da kendini olduğundan farklı gösteren yapay kişileri takip etmeyin. Bu tarz paylaşımlarda da bulunmayın. Başkalarına güzel gözükeceğim diye estetik ameliyat furyasına da kapılmayın. Sizi gerçekten seven insanlar her halinizle sevecek, mücadelenizi alkışlayacak ve yaptıklarınıza saygı duyacaklardır.